Şimdi e, biz kimiz? Biz e, Edirne'de e, bir e, kadın çalışmaları, kadın güçlendirme çalışmaları yapmak isteyen kadınlardan e, oluşan bir gruptuk.
Edirne Kadın Merkezi Danışma Derneği Toplumsal Cinsiyet Eşitliğinde Bütçelemeyi Öğreniyoruz projesi kapsamında Keşan ilçesinde bilgilendirme toplantısı yaptı. Keşan Belediyesi Meclis Salonu'nda gerçekleştirilen toplantıda proje koordinatörü Ayten Sünnetçiler ve toplumsal cinsiyet eşitliğine duyarlı bütçeleme uzmanı Metehan Gültaşlı proje hakkında sunum yaptılar.
Yoğun çalışmalar, kadını tabii biz ekonomik, sosyal, politik, kültürel alanda güçlendirmeyi hedefliyoruz. Sadece kent konseyinin içeriğinde olduğu gibi sadece sorunları tespit edip çözüm önerilerini geliştirmek değil, kadınların gerçek sorunlarını ortaya çıkartıp onların üzerinden ilerlemeyi e, istedik. Ama bizim e, Kadın Meclisi kimliğimiz de buna yetmedi. Bu çalışmaları nasıl yapabilirdik? Projelerle e, güçlenme çalışmalarımızı kadını hem ekonomik hem politik her alanda ilerletebileceğimiz, alan açabileceğimiz çalışmalar, projelerden finansmanlarını da sağlayabileceğimiz projelerden yararlanmamız gerekiyordu. Bunu da e, bir çıkış yolu bulduk tabii ki. Kendimizin Kadın Meclisi ile beraber çalışabilecek Kadın Merkezi Danışma Derneği'ni kurduk. Dernek tüzüğü projelerden yararlanmayı e, yeterli kılıyordu. Biz proje, e, dernek kurduktan sonra iki yıl oldu derneğimizi de iki bin on ikide kurduk. Ama birlikte çalışıyoruz. Kadın Meclisi ve EKAME'den aynı kadınlar. Çalışanlar aynı kadınlar, o aynı üyeler. E, iki yıl süresinde biz derneğimizi kurduktan sonra proje yapmaya başladık ve dört proje yaptık. Kadını güçlendirme, kadın haklarını dikkate alarak kadını güçlendirme çalışmalarını e, yürüttük. İlk iki projemiz
Toplantıya Keşan Belediye ve İl Genel Meclis üyeleri, sivil toplum kuruluşu temsilcileri, sendika temsilcileri ve proje yetkilileri katıldı. Toplantıda ilk olarak konuşan proje koordinatörü Ayten Sünnetçiler, proje ile toplumsal cinsiyet eşitliğine duyarlı bütçelemenin Edirne'de tanıtılmasının hedeflendiğini söyledi.
Engellileri ve Ailelerini Koruma Derneği. O da bizim proje ortağımız. Ee, hep birlikte bu projenin yürümesi için, ama tabii ki bu projenin asıl yürütücüsü EKAMEDER, Edirne Kadın, Kadın Merkezi Danışma Derneği. Ee, diğer e, destek ortakçılarımızla her olanağı bize sağlıyorlar. Mesela şu anda bugünkü toplantının burada yapılmasını sağlayan işte belediye başkan yardımcımız Ayşegül Hanım ve ben e, Ayşegül Hanım'la sendikal çalışmalardan bu yana buradaydık. E, e, ve geldiğim, aradığımda başkan yardımcısı olduğunu öğrendim. Çok sevindim çünkü biz karar mekanizmalarında kadınların Yer alması için de çalışıyoruz. E, ne kadar çok karar mekanizmalarında kadınlar yer alırsa karar vericilik kendimiz hakkında karar, doğru kararları verebilir durumda olacağımız en büyük hedeflerimizden biri de odur. E, ve belediye geldik, üniversitede aynı şekilde üniversiteleri ziyaret ettik. Hem projemizden bahsettik, önceden yazışmalar yaptık, tanıştık.
Uzman Metehan Gültaşlı da yaptığı sunum ile toplumsal cinsiyet eşitliği ve toplumsal cinsiyete duyarlı bütçelerin oluşumuyla ilgili detaylı bilgiler verdi.
Diye baktığımız zaman bakın yüzde altı buçuk oranında zaten aday gösteriliyor. Yani aday dahi o kadar aslında e, sahada seçim çalışmalarında yer alan birçok binlerce, yüzlerce kadın varken bunların çok çok azı, sadece yüzde altı nokta beşi aday gösteriliyormuş. Peki Türkiye'de eğitim göstergesi anlamına baktığımız zaman kadın ve erkekler için okuryazarlık oranı.